Merhaba. Bu eğitim filmimizde aynalama ve pah kırma komutlarını inceleyeceğiz. Mirror ve chamfer komutlarını. Ekranda gördüğünüz parça üzerinde işlemi yapacağız. Hemen eksen çizgisini belirtiyoruz. Line enter diyerek şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Şimdi ne var bakın, şurada pah var, burada pah var ve burada pah var. Öncelikli olarak bunları düz çizgi halinde çizeceğiz. Daha sonradan chamfer komutunun yardımıyla bu pahları kıracağız. Şimdi ilk olarak şuradan başlamamız lazım. Ölçümüz nedir? İkinci dairemiz. İkinci dairemize bakalım. 20 milimetreymiş. R 10'luk şu şekilde yarısını çizeceğiz. Sonra pahlarını kıracağız. Sonra aynalama yaparak karşı tarafını oluşturacağız. Hemen başlıyoruz. L enter diyerek bir nokta belirtiyoruz. Yukarı doğru 10 milimetre diyoruz. Yana doğru nedir bakın? 41 şuradan, 2 milimetre buradan dümdüz gideceğiz. Burada çünkü radius var. 41, 43, 5 de buradan 48. Yana doğru 48 milimetre diyoruz. Enter dedik, yukarı doğru. Ne kadar? İkinci dairemiz nedir bakın? 30. Yani 5 milimetre fark var. Hemen 5 deyip enter diyoruz ve sağa doğru devam ediyoruz. Ne kadar var burada? 30, 6 da buradan. Ha pardon, 30 doğru. Sadece 30. Geldik enter dedik. 30'u aldık. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Ne kadar fark var? Hemen ona bakalım. 42. 30'dan 42, 12, 6 milimetre fark var. Zaten pahı da bakın 6 milimetre olarak kırmış. 6 dedik, enter dedik ve yana doğru. Ne kadar şimdi? 60, 6, 6, 72. Toplam 72 milimetre ilerleyeceğiz. Enter dedik ve şuraya kapattık, sonlandırdık. Şimdi sıra geldi şuradaki pahları kırmaya, radius atmaya, çizgileri belirtmeye ve daha sonra da aynalama yapacağız. Chamfer diyoruz, enter diyoruz ve hemen bakın birçok seçeneğim çıktı. Ben buradan açı mı girmek istiyorum, ölçü mü girmek istiyorum, çoklu mu yapmak istiyorum onu belirtiyorum. Ben diyorum ki kenar kenar vereceğim. 5 mm vermişim. X'te ve Y'deki değerleri vereceğiz. O yüzden D enter diyoruz. Ölçü vereceğiz şimdi. 5 mm X'te gitsin. 5 mm de Y'de gitsin diyorum. 5 enter, 5 enter dedim. Şimdi hangi iki çizgi arasında pah kıracağız onu belirtiyoruz. Diyoruz ki şu çizgiyle şu çizgi. Bakın hemen pahını kırmış oldu. Aynen radius atmak gibi bir şey bu. Chamfer dedik. Şimdi aynıysa değerlerimiz direkt enter diyerek çıkabiliriz. Veya farklıysa değer girebiliriz. Bakın 6 mm, 6 mm. Şimdi o yüzden D enter diyeceğiz. 6 enter, 6 enter diyeceğiz. Nerelere atıyoruz? Şu çizgiden şu çizgiye kadar. Tekrar enter dedik. Pah kırmaya girdik. Buradan buraya dedik. Ve aynı değer olduğu için direkt kırmış olduk. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi sıra geldi şu çizgileri bir tamamlamaya. Geliyoruz. Mevcut çizgilerden aşağı doğru çekiyoruz. Sonrasında da yapabilirdik. Öncesinde de yapabiliriz. Aynalamanın hiç fark etmiyor.
Bir tek neresi kaldı? Şurası. Hemen buraya da radius atacağız. Radius'ümüz neymiş? 2 mm yarıçapında. Hemen geliyoruz. Fillet. Enter dedik. R enter dedik. 2 mm diyoruz. Enter diyoruz. Şu çizgiyle şu çizgi. Bakın birleştirdi. Bu da güzel. Ve buradan aşağı doğru da düz çizgilerimizi tamamlıyoruz. Buraya kadar her şey güzel. Sıra geldi aynalamaya. Bu arada şunu eksen çizgisi olarak belirtelim. Şu eksen çizgim dedik ve yeşil olsun dedik. Pardon, kırmızı olsun dedik. Aynalama için de mirror komutunu kullanıyoruz. Mirror komutuna girdikten sonra objeleri seçin diyor. Hepsini aynalayacağımız için ya tek tek seçeriz veya şöyle pencere içerisine alıp hepsini seçebiliriz. Onay verdikten sonra noktalarla aynalama eksenini çizgisini göster. Başlangıç noktası ve bitiş noktası diyerek oluşturuyoruz. Buradan direkt enter dediğimizde aynalamayı gerçekleştirmiş olduk. Bakın bu çok güzel oldu. Ne yaptık? Chamfer yaptık, fillet yaptık ve parçamızı oluşturduk. Sıra geldi şurasını oluşturmaya. İster ölçüleri biliyoruz. Buradan direkt geçeriz. Şuradan şöyle uzatalım bir eksen çizgisi. Ve eksen çizgisinin özelliğini atayalım hemen. Kırmızı olacak dedik ve şuradan eksen olduğunu belirtiyoruz. İster buradan çizgileri atabiliriz taşıyarak. Örneğin şuradan bakın. Tek tek taşıyacağız. Buradan taşıdık. Sonra noktaları birleştiriyoruz. Hiçbir şey yok yani bunda. İstersek de ölçüleri bildiğimiz için buradan girebiliriz. C enter diyoruz. Şimdi merkez noktasından buraya dedik. İlk dairem. Merkezden ikinci dairem. Merkezden üçüncü dairem. Merkezden dördüncü dairem diye tüm dairelerimizi oluşturduk. Ve geldik son olarak fazlalıkları sildik. Gördüğünüz gibi aynısını yapmış olduk. Kolay bir şekilde tamamladık. Bu eğitimimizde ne yaptık? Pah kırma ve aynalama komutlarını inceledik.